Uzmanlar Diyor Ki platformundan herkese merhaba. Ben uzman psikolog Kübra Betül Özer. Bugün sizinle psikoseksüel gelişim kuramı hakkında konuşmak istiyorum. Psikoseksüel gelişim kuramı, Freud'un öncülük ettiği psikodinamik akımın geliştirdiği bir kuramdır. İnsan hayatı hep bir evrelerden meydana gelmiştir. Bu evreler insanı insan yapan, birbirini tamamlayan evrelerdir. Bu süreçlerde ebeveyn tutumları, ebeveynin kişiyi nasıl yetiştirdiği oldukça önem taşımaktadır. Bu yüzden Freud ilk 6 yılın çocukların yetiştirilmesinde çok önemli bir rolü olduğunu düşünür. Peki bu evreler nelerdir? Bu evrelerde karşımıza çıkan ilk şey oral dönemdir. Bebeğin doğumundan itibaren ilk bir yılını kapsar. Bu evrede odak noktası haz ilkesidir. Bebek kendi ihtiyaçlarını karşılayamadığı için bakım verene muhtaçtır. Standart ihtiyaçları vardır. Örneğin beslenme, uyuma gibi. Algılaması, ihtiyaçlarını gidermesi ağız bölgesi sayesinde olduğu için libidinal yatırımı ağız bölgesindedir. Anne bu aşamada bebeğe bakım verendir. Bebekle ilişki kuran ilk kişidir. Bebeğe sevgisini yönlendiren, bebeğin sevgisini kazanan ilk kişidir. Bu yüzden bebeğin ihtiyaçlarının nasıl karşılandığı, annenin bebeğe karşı tutumu oldukça önemlidir. Anne ya da bakım veren davranışları arasındaki dengeyi sağlayamazsa bebek ileride ya sürekli isteyen ya da sürekli veren taraf olabilir. İkinci evremiz ise anal dönem. 1 ile 3 yaş arasındaki dönem olarak düşünebiliriz. İlk evrede libidinal yatırım ağız çevresindeyken bu defa anüs ve çevresine yönlenmektedir. Dışkısına ilgi duyar, dışkısını tutma davranışlarını sergiler. Hatta dışkısını tutarak daha sonra tuvalete çıktığında büyük bir haz duyar. Bu dışkıyı kontrol edebilme davranışının kazandırdığı güvenle de anneden kopma isteğini içerisinde barındırır. Ayağa kalkma, tek başına dengede durabilme gibi davranışları sergileyebildiği için annesinden kopmak ister. Fakat toplum normlarını, toplum kurallarını öğrenebileceği tek kişinin annesi olduğunun da farkındadır. Bu yüzden annesinden kopamaz ve annesini sürekli izlemek zorundadır. Bu evrede doğru davranışlar sergilenemezse anne ve çocuk arasında çatışmalar yaşanır. Ayrıca bu evrede tuvalet eğitimi de verilmektedir. Burada dikkat edilmesi gereken çocuğa tuvalet eğitimi veren kişinin aşırı titizlikle, baskıcı bir şekilde tuvalet eğitimi vermemesi gerektiğidir. Çünkü bu ileride çocuğun inatçı veya cimri ya da agresif olmasına sebep olabilmektedir. Üçüncü aşamamız da fallik dönemdir. 3 ile 6 yaş arasını kapsamaktadır yaklaşık olarak. Bu dönemde libidinal yatırım anüs çevresinden cinsel organlara yönlendirilir. Çocuklar sosyal rolleri öğrenmeye başlar. Örneğin kız çocukları annelerinden yemek yapma, temizlik yapma gibi görevleri, erkek çocukları da tamir etme, onarma davranışları gibi davranışları farkına varır, bunları öğrenir.
Cinselliğe yönelme görülür. Çünkü cinsel uyarımları hissetmeye başlarlar. Farklı arkadaş grupları olabilir, farklı arkadaşlıklar edinebilirler, oyun arkadaşları olabilir. Bu evrede dikkat edilmesi gereken iki kompleks vardır. Biri Elektra, biri de Ödipus kompleksi. Ödipal çatışma erkek çocuğunun anneye yoğun ilgi ve sevgisini göstermesiyle ortaya çıkıyor. Babayı bir rakip olarak görüyor ve babasını öldürmek istiyor. Bu evrede erkek çocuk kız çocuğuyla cinsel organlarının farklı olduğunun bilincindedir. Bu yüzden babasının onun penisini keseceği korkusunu taşımaktadır. Biz bu korkuya kastrasyon kompleksi de diyoruz. Hissettiği korkunun etkisiyle de annesine yönlendirdiği aşk nesnesi özelliğini alır ve babasıyla gerekli özdeşim sağlanır ise süreci rahatlıkla atlatabilir. Kız çocuklarında görülen Elektra kompleksine baktığımızda Elektra kompleksi kız çocuğunun babaya duyduğu yoğun sevgi, ilgi ve aşk nesnesini yönlendirmesi olarak düşünebiliriz. Kız çocuğu da bu evrede annesini rakip olarak görür ve annesini öldürmek ister. Freud bu evrede kız çocuklarının penis kıskançlığı yaşadığını da düşünür. Kız çocuğuna göre penisi yoksa bu annesinin suçudur ve ona penisi verebilecek kişi babasıdır. Babasının bir penise sahip olması ona çekici gelir. Bu evrede yoğun kıskançlıklar yaşar. Anne babasının birlikte vakit geçirmesinden hoşlanmaz ve bunları sabote etmek için de elinden geleni yapar. Fakat bunda başarılı olamadığını gördüğünde de az da olsa bir depresyon yaşayabilir. Eğer anne ile gerekli özdeşim sağlanır ise de bu süreç olumlu bir şekilde kolaylıkla atlatılabilir. Bir sonraki evremiz de gizil yani latent dönemimizdir. 7 ile 12 yaş arasını kapsar. Çocuğun aslında ilk çevresi bu evrede oluşmaya başlıyor. Çünkü okula gidiyor, yeni arkadaşlıklar ediniyor, yeni çevreler edinmeye başlıyor. Böylece kendi arkadaş çevresini de oluşturmaya başlıyor. Bu evrede daha önceki evrenin vermiş olduğu Ödipus kompleksinden sonra bir durgunlaşma ve sakinlik geliyor. O yüzden bu evreyi daha sakin bir şekilde geçirmeye başlıyorlar. Toplum normlarını öğrenmeye başlıyorlar, benimsiyorlar, kadın erkek rollerini benimsemeye başlıyorlar. Bu şekilde gayet sakin, olumlu bir yönde ilerlenen bir evre geçirilmiş oluyor. Bunlar dışında cinsel yaklaşımlarını bir kenara bırakıyorlar. Kendi hemcinsleriyle arkadaşlıklar kurmaya başlıyorlar, oyunlar oynamaya başlıyorlar. Böylece de sosyal yakınlaşmayı da sağlamış oluyorlar. Bir sonraki evremiz de genital dönemdir. 13 ile 20 yaş arasını kapsamaktadır. Bu evre ergenlik dönemi olarak da düşünülebilir. Hem duygusal hem hormonal hem de bedensel olarak birçok farklılık meydana gelir. Bu evredeyken bireyler anne babalarıyla fazlasıyla çatışırlar. Kişilik özelliklerini, kendi kişilik çizgilerini oluşturmak isterler ve buna engel olarak da anne babalarını görürler. Aslına bakarsanız bu çatışma tamamen normaldir ve sürecin bir parçasıdır. Hatta kişi her şeyi kabul ediyorsa bu anormal gelmelidir ve burada bir sorun olduğu düşünülmelidir. Ayrıca daha önce hissedilen çocuk cinselliğinin yerini yetişkin cinselliği alır.
Bu evredeyken karşı cinsle yakın ilişkiler kurmaya çalışır. Yine aileyi bir engel olarak görür, aileyle olan ilişkilerini zayıflatarak dış dünyaya yönelir. Demin de söylediğim gibi unutmayın, bu evredeki bireyin yaşadığı kimlik arayışı, bunu yaparken karşılaştığı karmaşa tamamen normaldir ve sürecin bir parçasıdır. O sadece kendi kişiliğini ve kendi kimliğini oluşturmaya çalışmaktadır.